Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 3, 4 ve 5. ayetler tecvid tahlili. Elle, buradaki lam şeddeli. Ancak şöyle bir şey var. Şedde eğer sabit bir şedde ise, yani iki harfin birbirine idgamı şeklinde değil de ellezine de olduğu gibi bölünemeyen bir şedde ise buraya genelde teşdit ifadesi kullanılıyor. Normalde idgam misleyn diyorduk. Ancak bu aşamadan sonra teşdit konusunu da aradan çıkarabiliriz. Demek ki teşditte kelime bölünemiyorsa, sabit bir şedde varsa teşdit diyoruz. Şeddeli nun veya mimse bu dediğimiz teşdit me'al gunne oluyor. Eğer değilse burada olduğu gibi lam veyahut da diğer harflerden biri ise teşdit bila gunne ifadesini kullanıyoruz.
Bak nereye dolduruyor. Ortaya tut, ortaya.
Ellezîne meddi tabi, yu'minûne meddi tabi, bil ga, burada elif lam takısı var. Cezimli olduğu için izharı kameriye. Bil gaybi ve yuqimu, ikisi de meddi tabi. Nessa, geçişte şeddeye geçiyoruz. Eğer elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeye geçiyorsak idgamı şemsiye oluyordu. Salate meddi tabi. Ve mimma şeddeli mim, İdgamı misleyn me'al gunne diyoruz. Buraya teşdit demiyorum. Mimma, min ve ma harflerinden oluşuyor. Min, ma birleşmiş, mimma olmuş. Onun için burası başta söylediğimiz teşdit konusuna girmez. Çok dikkat etmek lazım. Teşdit konusu hassas. Her bulduğumuz şeddeye teşdit dememek lazım. Evet, mimi de tutuyoruz. Mimme ra, hükmü ra kalın. Razaqo, kaf harfini kuvvetli çıkaracağız. Kalkale. Nahum meddi tabi. Hüm yu, mimin izharı. Mimi tutmuyoruz. Yunfi ihfa. Fiqun dururken Kaf harfini uzatan vav harfi gelmiş. Hemen sonrasında nun harfinde de cezim oluştuğu için durmaktan kaynaklı işte buraya meddi arız diyoruz.
Öyle ya.
Demek ki meddi arızın özelliği nedir? Normalde cezim yokken durmaktan kaynaklı olarak bir cezim oluşuyorsa ve bu cezim de uzatma harfinden sonra geliyorsa işte buraya meddi arız diyoruz. Vellezine yine teşdit bila gunne diyeceğiz. Zine meddi tabi, yu'minune meddi tabi, bima unzile
Takip et.
mim harfini uzatan elif, hemen sonra harekeli elif. Hemze ayrı kelimede geldiği için meddi munfasıl. Unzi ihfa zile ileyke ve ma unzile yine burası dört elif meddi munfasıl.
Bağırdım deme ama.
Unzi tutuyoruz ihfa. Min qa ihfa. Qab B harfini kuvvetli çıkardık. Kalkale. Qab lik kef harfini de böyle çarptırarak veriyoruz. Ve bil e elif lam takısı cezimli izhar kameriye e meddi tabi khira hükmü ra kalın khirati hum yu sakin mimin izharı diğer adıyla izharı şefevi yuqi meddi tabi qinun dururken az önceki örnekte olduğu gibi uzatma harfinden sonra cezim oluştuğu için meddi arız. Ulai burada lamı uzatıyoruz. Hemen sonra hemze aynı kelimede gelmiş. Buraya da meddi muttasıl diyoruz. Dört elif uzatıyoruz tahkik okurken. Tedvirde 2 veya 3, hadır usulü hızlı okuyuşta en az 2 elif uzatmak lazım meddi muttasılı. Meddi munfasılları hadır usulünde en az bir elif uzatmak yeterli. Ulaike ala meddi tabi hudemmi. Tenvinden sonra mim geldi. İdgamı me'al gunne. Mirra. Sakin nundan sonra ra geldi. İdgamı bila gunne burası da. Tutmuyoruz. Mirra hükmü ra kalın. Rabbi yine burası da teşdit bila gunne.
Rabbihim ve sakin mimin izharı ve ulaike meddi muttasıl, hümül mü elif lam takısı cezimli izharı kameriye, müflihun uzatmadan sonra cezim oluştuğu için yine meddi arız. Burayı tedvir usulü orta okuyuşla seslendirelim. Orta okuyuş yaparken meddi munfasıl, meddi muttasılları üçer elif uzatacağız. Sondaki meddi arızları da yine 3 elife kadar uzatabiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. Anlamını da paylaşarak dersimizi tamamlayalım inşallah. Onlar ki gayba inanırlar, namazı hakkıyla eda ederler ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden Allah yolunda sarf ederler. Yine onlar ki sana indirilene, Kur'an'a ve senden önce indirilenlere, diğer kitaplara inanırlar. Onlar ahirete de kat'i olarak iman ederler. İşte onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Kurtuluşa erenler de işte ancak onlardır. Azim olan Allah doğru söyledi.